İskenderun ile Akçay arasında bulunan servis yolunda yaşanan kazada biri ağır 3 kişi yaralandı. Denizciler istikametinden İskenderun istikametine gelmekte olan otomobil köprünün alt yolunda bulunan ve limana gidilmesi için yapılan servis yolu ile normal yol arasında bulunan orta beton bariyere çarparak takla attı. Çarpma anında takla atan araç içerisinde sıkışanları Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri kurtarmak için çaba harcadı. Bölgeye gelen polis yolun güvenliğini aldı. Araçta yaralanan vatandaşlar sağlık ekiplerinin müdahalesi ile hastaneye götürülerek tedavi altına alındı. Kaza sonrası yolda trafik akışı durdu. Daha önce de aynı şekilde yaşanan başka kazalar orta röfuşu bir kez daha gündeme getirdi.